Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte her şeyi yiyen adam e, her şeyi yiyen adama bakacağız. Elinde slime gibi bir şey var arkadaşlar. Çok şey herhalde. Bakın çok güzel değil mi? Yumurtaya benziyor aynı. Yumurta gibi. Ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar videoyu durdurmadan durdurdum. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar dört yüz aboneye özel yaptım bu videoyu. Başlayalım. Arkadaşlar onun da kanalına abone olabilirsiniz buradan. Evet arkadaşlar başlıyorum. Arkadaşlar yiyor hakikaten ya. Ay. Çok rahatsız edici arkadaşlar. Arkadaşlar çorba gibi yiyor ya. Yumurta gibi aynı. Şuradaki de kız da bakıyor arkadaşlar. Ona da yediriyor. Afiyet olsun her şeyi yiyen adam. Kulinatik. Hmm, çok güzel. Çok hoşuma gitti. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar bu tür videoların gelmesini istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar yiyor. Arkadaşlar benim videomu çektim arkadaşlar. Size maşallah yemeyin. Slime gibi. Slime gibi ya. Slime mi acaba sanki? Arkadaşlar bir sonrakini açıyorum. Evet arkadaşlar bir sonrakini açtım. Evet. Bu sefer ne yiyorsun? Su mu? Su mu bu? Aa, deniz kızını yiyor arkadaşlar. Ay çok tatlıymış da deniz kızı da.
Ay yosun mu koydu? O ne? Bu ne ya? Bu, bunun adı neydi arkadaşlar? Adını getiremedim. Yorumlara yazın arkadaşlar. Ay yedi. Nasıl yiyorsun onu ya? Dur. Dur şuna. Orada da oradan da bakıyor. Evet arkadaşlar, ikincisine geçtik. Ay Charlie. Aa, arkadaşlar adı Charlie'ymiş. Ne? Et yiyen bitki miydi onun adı? Herhalde ondan. Aa, ona da şey takmış. Kask gibi bir şey takmış. Ne diyorlar ona? Arkadaşlar şu aralar video atamadım. Yetişemedim arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Onu da yedi. Zaten belliydi arkadaşlar. Her şeyi yiyor zaten. Onu da mı yiyor? Yo. Yine şey yapıyor. Hı? Ne yapıyorsun sen? Şu an? Bir şeyler döküyor. Ay. Ha, çimento mu? Çimento. Ha. Şimdi anladım. Çimentoymuş o. Zaten arkadaşlar başında da diyor siz yapmayın diye. O ne? Bu ne? Bir adam da bakıyor arkadaşlar. Sula, at, sula, sulama. Kötü bir ses geliyor. Böyle bir ses gelmesi yani normal. Kıtır kıtır. Dondu mu o? Şey kulinatik. Artık ye tabağındakini yani. Onu da göm. Dönmeyecek. Aa bak. Yavaş yavaş yığılmaya başlamış kurumaya. Kulinatik onu ye. Ay.
Ne büyük herhalde bu adam. Kurudu herhalde. Kurudu arkadaşlar, kurudu. Aa, kurumuş. Kurumuş, artık yiyebilecek misin? Kurudu. Evet. Artık kurudu. Evet arkadaşlar, bir diğerine geçiyoruz. Oo, uzaydayız. Evet. Kulinatik. Şeyin eti, eti yerinin bitkisine de takmış arkadaşlar. Charlie'ye. Benim için. Bu ne ya? Ne çıkıyor? Çıkıyor arkadaşlar. Ne çıkıyor? Ne? Friends değil. Ya uzaylı, uzaylı mı yiyorsun ya? Oradaki adam da arkadaşlar şaşkın şekilde. Ben de burada şaşkın şekilde. İzliyoruz. Arkadaşlar. Gerçekten yiyor. Orada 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 yiyor arkadaşlar. Yedi. Şimdi ne yapacaksın? Şimdi ne, ne yiyeceksin? Ha, pipet aldı. Bir şey yok ki. Ne yiyeceksin? Aa, dünyanın suyunu içiyor arkadaşlar. Bir de geğirdi. Öbürüne geçtik arkadaşlar. Burada bir insan var. Ve burada bir şey içiyor. Topçuklardan içiyor. Ne yiyeceksin bugün? Makarna. Normal, Allah'tan bugün normal bir şey yedim. Diyecektim. Niye o normal değil? Bu makarna mı? Makarna. Makarna değil mi? Arkadaşlar o ipmiş. Ben de makarna zannettim. Evet arkadaşlar. Yine de koyuyor. Ah fırlat. Yine koymasaydım bari. Şimdi yiyor.
Aa, ağzı kapanmış. Bir yerine geçiyoruz şimdi. Aa, burada ne yapıyorsun? Şurada uzaylı diye uzaylı bir şey var arkadaşlar. Hamuru aldın. Evet. Yaptın. Ne? Kesiyor. M- marul mu? Aa, marul. Hamburger mi yapıyorsun? Aa, hamburger. Benziyor zaten. Hamburger mi? Hamburger herhalde. Hı, hamburger. Şimdi ne yapıyorsun sen de onunla? Kahverengi yaptın. Köfte mi yapacaksın onunla? Köfte yaptı arkadaşlar. Ama gerçekten çok güzel oldu. Ellerine sağlık kulinatik. Ondan ne yapacağım? O ne? Ne yaptın şimdi? Cheddar peyniri. O ne? Domates. Domates herhalde. Aynen domates domates. Evet. O maviden koymadı. Mavi neydi ki? Ay kulinatik bir tane de bana yap. Yazık oradan da orada bakıyor arkadaşlar. Yazık onun da ağzı sulandı. Ona bile yediriyor arkadaşlar gerçekten. Domates de koydu. Mavi şeyden de koydu. Evet, ne koy, onu ne yapacaksın? İki tane göz taktı. Kanat taktı ve sinek mi? Aa, sinek yaptı. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.